Merhaba oyun severler, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Brawl Stars'ta boss savaşı yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Evet, videomuza geçelim. Siz de bu arada like'ınızı atın. Hadi bakalım. Evet, açılıyor boss savaşımız. Hop hop. Rico ile oynamak istedim çünkü hem hasar verme görevi vardı. Acaba görev bunda gerçekleşiyor mu bilmiyorum da. Umarım gerçekleşiyordur. Gerçi hasar verdiğimiz yazıyor mu da? Yazmıyor ki herhalde. Gerçekleşmez diye düşünüyorum ama bakalım. Nasip bunlar. Hop hop, vurma lan. Bak şuradaki şey de geldi ya. Evet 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 evet. Ah, vuruldum. Buradan da gelip bana mı vurdu? Sen bana mı vurdun? Vay şerefsiz. 10 saniye bekleyeceğiz şimdi ama intikamımızı alacağız arkadaşlar. Öyle yok. Hop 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 hop. Gene ben bayağı bir yaklaştım ya. Hop. Şuna ama siper aldım ama oradan olmaz ki ya. Kaç kaç kaç. Dalma dalma dalma. Tamam, iki kişi oldular, en azından ölmezler. Normal zorluk derecesinde niye bu kadar zorlandık ki biz ya? Benim hatam hepsi herhalde ya. Bayağı bir öldüm çünkü. Aha öldüm. Yine öldüm. 15 saniyecik bekle. 15 saniyecik. 10 saniyecik dayan. Hadi dayan. Yaparsın sen. Sen yaparsın. Tamam, dayandı. Helal sana.
Tamam, bu da bitti. Mükemmel. Mücadele seviyesini tamamladık. Ayrıca veriyormuş da hasarı. İkinci mücadeleyle yine aynı ekiple karşınızda olacağız. Bu sefer hangi zorluk seviyesindeymiş? Bakalım. Zormuş bu sefer. Bana geçenki de zordu ama hayırlısı. Bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Bu sefer ölmeyeceğim. Yani ölmemeye çalışacağım. Ölmeyeceğim demeyeyim de. Çünkü daha demin ölüyorduk. Öldüm ya. Yine ilk ben öldüm. Allah belamı vermesin ya. Ama 73'e kadar indirdik canını en azından. Bence hiç fena değil. 69'a kadar indirdiler. Hop geliyorum ben de dostlarım. Bana gel bana. Heh, bana gel. Hep bana geldiğin gibi yine bana gel. Bak iki kere vurdu gene ya. En azından bana koşmuyor. Şu küçükleri de bir yandan halletmeye çalışıyorum. Takım arkadaşım öldü ama hiç sıkıntı değil. Ben de bir kere ölmüştüm. Yani nasip bu işler. Bak yine ölüyorduk gibiydim. Ben küçükleri halletmeye çalışıyorum. Bizimkilere sıkıntı çıkartmasınlar diye. En azından ultilerim boşa gitmiyor diye düşünüyorum. Yani ben de bayağı bir vuruyorum. Takım arkadaşım yok edildi. Ben de ölmemek için zor duruyorum. Gerçekten de.
Evet, ben de öldüm ama diğerleri en azından sağlam durdu derken. Hayır ölme, sakın ölme. Sakın ölme bak Max. Max ne bu? Max değilmiş, pardon. Kafam karıştı ya birazcık, maçtayım ya o yüzden. Şu büyükleri bir yandan alalım, şu kızgınları. Bak gene benim peşimde ya. Psikopat. Yine de öldürdüm. Yani geçenkinden daha kolay oldu benim için. O kadar bir sıkıntı olmadı. Bu arada Brawl Pass bölümü de çekeceğim sizler için. Uzman zorluk seviyesinde deneyelim bakalım başarılı olabilecek miyim? İşte zannetmiyorum aslında başarılı olabileceğimi ama bakalım bu ekip daha güzelse neden başarılı olmayalım, değil mi? Yani benim oyunculuğum kötü, sizlere söyleyebilirim ama Colt gibi en azından orada ölmedim. Sinir etti ya. Bildiğin kendini tokatlattırdı daha demin. Hop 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 hop. Bak beni de tokatlayacak. Colt adam gibi oyna Colt. Colt delirtme beni. Colt gene tokatlattırdı kendini. Colt neyin peşindesin sen? Bir de boss daha öfkelenmedi bile. Bizim arkadaşlar nerede? Bak bak gene tokatlattıracak kendini ya. Evet, ben elimden geleni yapıyorum görüyorsunuz. Ama olmayınca olmuyor. Bir de öfkelenecek şimdi.
Gerçekten kötü olacak bak. Bak ya, Colt kendini gene öldürttü. Penny'e kaldık. Penny de kendini öldürtecek şimdi. Öldük. Benim hiçbir suçum yoktu. Takım arkadaşlarım bok gibi oynadı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi oyunlar.